Sevgili arkadaşlar merhaba. Bu videoda ilişki bataklığı konusunu ele alacağız. İlişki bataklığı kavramı kulağa çok itici, çok ters gelebiliyor. Fakat birçok ilişkiye baktığınızda aslında tam da bir bataklığa benzetebiliyoruz. Neden bir bataklık örneğini veriyorum? Çünkü bir bataklığa düştüğünüzde, girdiğinizde, saplandığınızda bataklık sizi yavaş yavaş dibe doğru çekiyor ve siz ilk müdahaleyi yapmazsanız eğer kendinizi bataklığa doğru sürüklenirken buluyorsunuz. Çoğu ilişkide olduğu gibi. Fakat biz genellikle bir ilişkiye başladığımızda potansiyel bir bataklığa saplandığımızı fark edemeyecek kadar aşkın kör edici gücüyle birlikte sarhoş oluyoruz. İşte bu videoda ilişki bataklığı kavramını konuşacağız. Nasıl bir ilişki bataklığına saplandığımızı, bunu nasıl fark edebileceğimizi ve bu konuda neler yapabileceğimizi ele alacağız. Bu bataklık kavramı çok önemli çünkü bataklığa saplandığımızı fark ettiğimiz an bir müdahalede bulunmamız gerekir. Fakat bataklığın içerisinde olduğumuzu, çamura saplandığımızı fark eder ve bundan ikincil bir takım kazanımlar elde ettiğimizi düşünmeye başlarsak o zaman bataklıktan asla kendimizi kurtaramıyoruz. Şimdi her şeyden önce bir ilişkide bataklığa saplandığımızı, ilişkinin bizi dibe doğru çekmeye başladığını nasıl fark edeceğiz? Bunu çoğunlukla aslında biz fark etmiyoruz. Özellikle de aşkın o birinci aşamasında, çok dürtüsel, yoğun dediğimiz o aşamasında. Fakat etrafımızdaki insanlar, sevdiklerimiz, arkadaşlarımız, aile üyelerimiz, bizi tanıyanlar bizde bir takım şeylerin değiştiğini fark ediyorlar. Ve bu onlar için aslında gerçekten de çok net bir şekilde dikkat çekici bir değişim. Fakat biz bunun farkında değiliz. Peki neler fark ediyorlar? Biz artık olduğumuzdan başka biriymiş gibi davranıyoruz. Sürekli karşımızdaki insana göre kendimizi değiştiriyoruz. Onu kaybetmemek için normalde yapmayacağımız şeyleri yapıyoruz. Onu bir şekilde tutabilmek, elimizde ilişkimizi sağlam bir şekilde tutabilmek için çok fazla şeyi feda ediyoruz. Bazı şeyleri görmezden geliyoruz. Yani bizim orijinal kodlarımız değişiyor. Normalde hayır diyeceğimiz bir konuya asla hayır diyemiyoruz. Normalde yapmayacağımız bir şeyi kolaylıkla yapabiliyoruz. Söylenmeyecek şeyleri söyleyebiliyor ya da düşünmememiz gereken şeyleri, aklımızdan getirmememiz, geçirmememiz gereken şeyleri sürekli olarak düşünebiliyoruz. Bunu insanlar fark edebiliyorlar ama biz fark edemiyoruz. Neden? Çünkü o aşkın kör edici, Bizi sarhoş edici bir yönü var ve biz bataklığa saplandığımızı, o anda bizi yavaş yavaş dibe doğru bir şeyin çekmekte olduğunu anlayamıyoruz. Örneğin kıskançlık belli düzeylerde belki kabul edilebilir, aslında çok da sağlıklı bir kavram değildir. Çünkü güvendiğimiz bir insanı kıskanmak bir yerden sonra patolojik bir halde alabilir. Fakat siz bu kıskançlık duygusundan ikincil kazanımlar elde ediyorsanız, size değer verdiğini, önemsediğini, başka hiç kimsenin daha önce böyle bir şey yapmadığı için kendinizi çok özel ve değerli hissettiğinizi düşünüyorsanız o zaman bu sizi besleyecektir. Fakat yıllar sonra bu kıskançlığın çok daha kritik, çok daha hastalıklı bir noktaya evrilebileceğini o anda fark edemiyorsunuz. Çünkü normalde sağlıklı insanlar, yetişkin insanlar, olgun insanlar hayatında neye dikkat etmesi gerektiğini, kiminle nerede ne yapması gerektiğini, nerede nasıl davranacağını, kimle ne konuşacağını bilir. Bunu bir başka insanın tıpkı bir ebeveyn gibi bize sürekli olarak empoze etmesi, ki buna tırnak içinde patolojik kıskançlık da diyebiliriz, aslında güven probleminin zeminini hazırlar. Fakat biz bunu az önce de ifade ettiğim gibi ilgi, sevgi, anlayış ve değerli olmak gibi bir takım şeylere bağlarsak o zaman bu fragman gelecekte bizim karşımıza çıkacak olan büyük film için gerçekten de çok önemli sinyaller verir ama biz bunu görmeyiz. Bunu işte etrafımızdaki insanlar fark ettiğinde bunu dinleyebilecek kadar da uyanık olmamız lazım. Aşkın o ilk başlangıç evresi bu yüzden son derece kritik. Bir bataklığa saplandığımızı anlamanın bir başka yolu aslında sizin yaptığınız ya da söylediğiniz şeylerden dolayı bir düzeyde pişmanlık duymanız ya da kendinize ne yapıyorum ben diye şaşırarak, hayret ederek bakmanızdır. Çünkü insanlar aslında belli bir yapıya, belli bir sistematiğe sahiptir. Davranışları, düşünceleri, alışkanlıkları aşağı yukarı, 3 aşağı 5 yukarı bellidir. Ama ben bazı şeyleri zoraki olarak bir başkasının güdümüyle, onun istediği şekle kendimi sokabilmek amacıyla yapıyorsam bu belki bir süre idare edebilir beni. Yani bir süre ben karşımdaki insan kırılmasın, yanlış anlamasın, onun istediği olsun diye normalde yapmayacağım şeyleri yapabilirim. Ama belli bir zaman geçtikten sonra zamanla birlikte aslında ben bu yaptığım şeyin doğal ve organik olmadığını içsel anlamda hissedeceğim için farklı davranmaya başlayacağım ya da buna karşı isyan edeceğim, farklı bir tepki geliştireceğim. Dolayısıyla bu da ilişkideki sorunları, çatışmaları açığa çıkaracak, büyütecek. Normalde görmediğim şeyleri görmeye başlayacağım. Normalde asla yapmadığım şeyleri yapmaya başlayacağım. Eğer uysal bir profile sahipsem Bunu sindireceğim. Birçok insan aslında ilişkide çoğunlukla bunu yapıyor ve bastırılıyor. Fakat bu bastırılan duygular, verilemeyen tepkiler bazen fiziksel bir hastalık olarak, bazen psikolojik, psikiyatrik bir hastalık olarak, bazen içe kapanma olarak, bazen de agresif tepkiler olarak yansıyabiliyor. Herkes de farklı farklı şekillerde karşımıza çıkıyor. Çok içe kapanık insanlar bunu içe dönerek ve dert sahibi olarak, çok dışa dönük insanlar bunu tamamen agresif tepkilerle isyan ederek verebiliyor. Fakat normalde olduğumuzdan farklı biri gibi davranmaya devam edersek bir şekilde tepki vereceğiz. Ya bu tepkiyi kendi içimize dönerek vereceğiz, ya agresif bir şekilde kavga ederek, tartışarak vereceğiz ya da farklı şekillerde açığa çıkaracağız. Çünkü eğer olduğumuzdan farklı biri gibi davranıyorsak içsel anlamda sistemimiz buna zaten itiraz edecek. Bu yüzden de bir ilişki bataklığına saplandığımızı anlamak için kendimiz olarak kalıyor muyuz bu ilişkide, yoksa onun kafasında belli bir çerçeveye oturttuğu, belli bir kalıba koyduğu birine dönüşmeye mi çalışıyoruz? Bunlar çok önemli. İnsanlar bir ilişkiye başlarken aslında gördükleri, sevdikleri, hayran oldukları, aşık oldukları insanda orijinal, onda var olanı severler. Fakat çoğunlukla bu yapılmaz ve ilişkinin belli aşamalarında kafamızda bir başka kişi canlandırırız ya da onu bir kalıba sokmaya çalışırız, değiştirmeye çalışırız ve bu değiştirme çabası beraberinde birçok çatışmayı da getirir. Şimdi bataklık dediğimizde aklımıza illaki ilişkinin böyle sürekli kavga, gürültü, küfür, hakaret, şiddet içermesi gerekmiyor. Bizi psikolojik anlamda dibe çeken bir ilişki de aslında bir bataklıktır. Çünkü bir zaman sonra artık o bataklıktan çıkmadığınızda, bataklıkta olduğunuzu fark ettiğinizde çok geç kalmış olabilirsiniz. Bir müdahalede bulunmadığımızda, bataklığa düştüğümüzü, ilişkinin bizi dibe doğru çekmeye başladığını fark ettiğimiz anda herhangi bir şey yapmadığımızda bir zaman sonra artık müdahale için çok geç kalmış da olabiliriz. İlişkilerde, özellikle problemli ilişkilerde ne kadar hızlı davranıp çözüme bizi götürecek adımları atarsak o kadar avantajlı olabiliyoruz. Çünkü bazen yapamayacağınızı anladığınızda bir ilişkiyi çok yakınken, yol yakınken bitirebiliyorsunuz ve bu taraflardan her ikisine de zarar vermiyor. Fakat ilişkide uzun bir süre kalmaya devam ettikçe, örneğin bir haftadır tanıdığınız bir insanla bir şeyleri yapamayacağınızı fark ettiğinizde sonlandırmak mı daha kolaydır? Yoksa bir ay geçtikten sonra mı? Ya da bir yıl geçtikten sonra mı? Bir ilişkide ne kadar süre kalırsak, İlişkiyi bitirmek ya da problemleri çözmek için bir adım atmak da o kadar zorlaşabilir. Şimdi burada tabii ki aşk ve mantık kavramları bize sürekli git gel yaşatabilir. Duygularımız bize bir şeyleri o ilişkiden aldığımız için kal derken mantığımız bize hayır bu olmayacak ve git diyebilir.
Tam da bu noktada işte problemli başlayan bir ilişkinin genellikle, genellikle her zaman değil, çözüme bizi götürmediğini söyleyebiliriz. Çünkü neden bir ilişkiye biz problemli bir şekilde başlayıp da sonra çözmeye çalışalım ki? Yani biraz belki mekanik gelecek size ama yani bir ürün satın alıyorsunuz. Örneği dediğim gibi biraz mekanik bir örnek vereceğim size. Bir ürün satın alıyorsunuz ama hasarlı, defolu, kırık, çizik, yani çalışmıyor. Ama siz onu böyle sıfır bir ürün diye alıyorsunuz. Kendinize diyorsunuz ki yani bunu ben tamir ederim, işte bunu çözmeye çalışırım, bir şekilde başımın çaresine bakarım. Halbuki yani bunu tercih etmeyebilirsiniz. Bunu yol yakınken fark edebilirsiniz. İlişkiler özellikle kurumsallaşma noktasına gelmiş ilişkiler, evlilikten bahsedecek olursak bir flört aşamasında, bir nişanlık aşamasında bu sınavların verilip gerçekten yürütülüp yürütülemeyeceğine karar verdiğimiz bir geçmişe sahip ve flört aşamasında, nişanlılık aşamasında bazen bu kararı aileler, çiftler, bireyler yok sayabiliyorlar, sonlandırabiliyorlar. Çünkü devam etmeyeceğini gördüğünüzde tekrar tekrar zorlamanın da bir mantığı yok. Yani nişanlı bir çiftin ya da flört eden bir çiftin ayrılması kadar doğal bir şey de yok. Çünkü yapamayacağını insan fark ettiğinde çok kanlı bıçaklı olmadan, olay çok daha büyümeden, çok çetrefilli bir hal almadan noktalamak ve bitirmeyi bilmek de çok olgunca bir tavırdır. İşte bu yüzden biz neden bir ilişkide problemleri gördüğümüzde ısrarla devam edelim? Neden özellikle yol yakınken en başında bir şeyleri yapamadığımızı ya da yapamayacağımızı fark ettiğimizde ısrarla çözmeye, kendimizi inandırmaya devam edelim? Burada tabii ki sizin partnerinizle birlikte bir şeyleri zaman içerisinde çözebileceğinize dair bazı olumlu sinyaller görmeniz mümkün. Fakat bazı sinyalleri aldığınızda da bunun değişemeyeceğini anlayabilecek kadar zihnimizi açmamız da gerekiyor. Örneğin size karşı çok iyi davranıyor olabilir ama işte bir restorana gittiğinizde garsona çok sert davranmış olabilir. Ya da trafikte gerçekten de içindeki o agresif parça fazlaca yüzeye çıkmış olabilir. Sizi korumak için belki birilerini gereksiz yere kırmış olabilir. Siz burada şunu dememelisiniz. Yani bana çok iyi davranıyor. Evet, orada garsona kötü davrandı, hakaret etti ya da işte orada trafikte böyle bir tepki verdi ama bana çok iyi davranıyor. Şimdi bu tepkiler kriz anlarında karşımızdaki insanın nasıl davrandığını, Neler yaptığını, neler yapmadığını, ne gibi duygu yönetimiyle alakalı bir şeyleri yapıp yapamadığı hakkında bize fikir verir. Ya burada biz şunu dersek hata yapmış oluruz. İşte onlara kötü davrandı ama beni çok seviyor. Yani davranışlar tutarlı olmalı her yerde, herkese karşı. Yani sokak hayvanlarına nasıl davranıyor? İşte elindeki çöpü doğaya nasıl atıyor? Onu nasıl işte imha ediyor? Ya da duygularını yönetebilmek adına neler yapıyor? Öfkelendiğinde nasıl tepki veriyor? Neler onu bir anda çileden çıkarabiliyor? Yani bunları gördüğünüzde bunları biz zamanla çözeriz. Birbirimizi iyileştiririz. Yaralarımızı sararız. Birbirimizin derdine ortak oluruz falan demeyin lütfen. Ne demiştim daha önceki videolarda da? İlişkiler bir tedavi merkezi değil, ilişkiler bir rehabilitasyon merkezi değil. Bizler de ilişkide terapist değiliz. Bir terapiste ihtiyacı varsa insanın, bu tamamen profesyonel bir süreçtir. Gider randevu alır, terapi seansları başlar ve çözülür. Ama bir ilişkiye terapi için, tedavi için insanlar gelmemeli. Zamanla çözülür dememeliyiz. Zamanla biz bunları çözeriz, üstesinden gelip hele biz bir el ele verelim her şeyi çözeriz. Hayır, böyle olmuyor. Genellikle bu şekilde olmuyor. Problemler çok daha büyüyebiliyor. Ve biz bu bataklıkta kalmaya devam ettikçe, saplanıp kalmaya devam ettikçe aslında kendimizi gelecekte çok daha agresif bir hayata da hazırlıyoruz. Çünkü zaman kaybetmiş oluyoruz. Zamanında keşke müdahale etseydim, bak şimdi bunları yaşamıyor olurdum pişmanlığını, çaresizliğini, keşkelerini insanlar taşıyorlar. Bunlara gerek yok. İlişkiler tabii ki aşkla başlayacak, tabii ki tutkuyla başlayacak, tabii ki insan heyecanlanacak ama bunlar olurken biz mantığımızı kaybetmemek koşuluyla aşkın içinde kalacağız. Aşk bir hezeyan çünkü baktığınızda. Aşk bir patoloji, aşk gerçekten bir yönüyle hastalıklı bir şey. Çünkü bizi olduğumuzdan başka birine dönüştürebilecek kimyasal bir tarafı da var. Fakat bu bizi bir bataklığa çekiyor ise o zaman kendimizi gelecekte çok daha şiddetli, çok daha büyük bir felaketten koruyabilmek adına doğru yerde, doğru şekilde müdahalede bulunmayı da öğrenmemiz gerekiyor. Bazı insanlar o bataklıktan, o ilişkiden bir şekilde kendilerini çıkardıktan sonra kendilerine kızmaya da devam edebiliyorlar. Yani bir ilişkide zaman kaybettik, pek çok şeyi kaybettik, kendimizi belki de değersizleştirdik, sonra kızmaya başlıyoruz. Aslında yapılması gereken şey şu: kendimizi o bataklıktan çıkardığımızda biz üzerimize sıçrayan çamurlara kızıyoruz. Fakat şunu düşünmemiz lazım: Ben kendimi çok daha büyük bir tehlikeden, çok daha büyük bir felaketten aslında korudum. Ve şu an üzerime sıçrayan çamurlar, zihnimde kalan bir takım etkiler aslında bataklığın verebileceği potansiyel tehlikeden çok daha hafif şeyler, çok daha kolaylıkla atlatabileceğim şeyler. İlk yapmamız gereken şey krize müdahale olmalı.
Tıpkı bir kriz yönetimi gibi düşünün bataklık dediğimiz bu yapıdaki ilişkileri. Bir kriz anında biz doğru bir şekilde hemen müdahale etmeliyiz. Bir felaketle karşılaştığımızda, bir krizle karşı karşıya kaldığımızda oturup da buna ne neden oldu, bunun sebebi neydi, bu başıma neden geldi falan gibi sorgulamalar yapmak yerine ilk yapacağımız şey müdahale etmektir. Bir tehlike anında bu tehlikenin sebebini, sonucunu, bağlantılarını düşünmek yerine biz o anda bir müdahalede bulunuruz. İşte ilişkilerin özellikle problemli evrelerinde neden sonuç ilişkileri bulmak, sürekli bunu geçmişe dönük bir takım sorgulamalarla çözmeye çalışmak doğru olmaz çoğunlukla. Yapmamız gereken şey problemli ilişkilerde müdahaledir. Sonrasında o sorgulamayı yapabiliriz. Bir bitişten sonra bu ilişki bana ne öğretti? Buradan hangi dersleri çıkarmalıyım? Bu benim hayatımda daha önce tanık olduğum nelerin tekrarı? Bu bana hangi mesajı vermeye çalışıyor? Bundan sonra neleri değiştirmem gerekiyor? Ben acaba şu anda kime öfkeleniyorum? Bu ve buna benzer soruları kendimize sorabilmek için bizim o krize müdahale etmiş olmamız ve artık o sayfayı kapatmamız gerekiyor. Fakat ilk yapmamız gereken şey anlık ve gerçekçi bir müdahale olmalı. Problemli, diğer adıyla bataklık diyebileceğimiz bir ilişkiden kendimizi kurtarabilmenin, oradan sağlıklı bir şekilde çıkabilmenin birinci yolu aslında fark etmektir. Tutarsızlıkları fark etmektir, dengesizlikleri fark etmektir, uçları fark etmektir. Uç bir sevgi her zaman soru işaretidir. Uç bir nefret gibi. Çünkü bazı durumlarda insanlar bu dengeyi kaybederek uç bir sevgi görür ve sonra bu sevginin ciddi bir şiddete ve nefrete dönüştüğünü de fark edebilirler. Çünkü tutarsız, gerçekçi olmayan vaatler, beklentiler, uçuk bir takım sevgi göstergeleri, sırf elde edebilmek için normalde yapmayacağı şeyleri yapma gibi tepkiler sonrasında elde ettikten sonra çok daha büyük tepkilere, patlamalara neden olabiliyor. Bu yüzden bir ilişkiye kendimiz olarak başlamak ve kendimiz olarak devam etmemiz gerekiyor. Bunu yapamadığımız durumlarda karşı tarafın güdümüne girdiğimizde, karşı tarafın kalıplarına, onun çerçevesine kendimizi zorla yerleştirdiğimizde bunun patlamaları çok daha şiddetli olabiliyor. Çünkü ben eğer bir başkası gibi olmaya kendimi zorlarsam, bir başkasının benimle ilgili kafasında çizdiği senaryoya, o kalıba girmeye kendimi mecbur hissedersem, zihnimde, kendi benliğimde bir parça buna zamanla itiraz edecek ve bu da ilişkide çok ciddi çatışmalar doğuracak.
Özgür bir birey olarak, özgün bir birey olarak sadece ve sadece mutlu anları, keyifli anları ve birlikteliği paylaşabilecek olgun iki yetişkin insan olarak mutlu olabilecek bir hayatı ancak sağlıklı bir ilişkiyle hedefleyebiliriz. Diğer türlü kendimizi hep değişmek zorunda hisseden, sürekli olarak bir problem çıkmaması için tetikte bulmak zorunda hisseden birine dönüşebiliriz. Bu da bizi yavaş yavaş bataklık diyebileceğimiz bir yere sürükleyecektir. İlişkiler de bir bataklığa dönüşebiliyor ve biz bu bataklıkta şikayet ettiğimiz bazı şeyleri değiştirmeye çalışıyoruz. Tıpkı bir bataklığın etrafındaki sinekleri yok etmeye, onlardan kurtulmaya çalışmak gibi. Siz o sinekleri öldürdükçe, sinekleri bataklıktan teker teker uzaklaştırmaya çalıştıkça sadece zaman ve emek israf edersiniz. Oysa ki yapmamız gereken şey sinekleri öldürmek değil, bataklığı kurutmaktır. Ve bir ilişkide bataklık aslında doğal olmayan, organik olmayan, zorla, hastalıklı bir zihniyetle ve patolojik diyebileceğimiz daha farklı farklı yaklaşımlarla karşımızdaki insanı değiştirmeye çalışmak, onu bir kalıba sokmaya çalışmak, sürekli olarak ilişkide problem odaklı, şikayet odaklı bir yaklaşımı benimsemekle mümkün. Ve bizim yapmamız gereken şey davranışları ya da sözleri ya da bir takım diğer detayları, ufak tefek şeyleri değiştirmeye çalışmak. Tıpkı sinekleri oradan uzaklaştırmak gibi değil, bataklığı kurutmaya yönelik eylemler olmalı. Bataklığı kurutmak demek bir ilişkide kendimizi olduğumuz halimizle kabul etmek ve karşımızdaki insanı da olduğu orijinal haliyle kabul etmek demek. Eğer değiştirebileceğimiz şeyler varsa birlikte bunları keyifle, sağlıklı bir iletişimle, empatik bir iletişimle değiştirmeye çalışmak, ama bazı şeyler değişmiyorsa bunu da saplantı haline getirmeden bitirmeyi bilmek demek. İlişkilerin hayatımızda etkilemediği bir alan yok ve biz bir ilişki içerisinde sosyal, özel, iş ya da toplumsal herhangi bir ilişki içerisinde kendimizi oraya ait, özgün, özgür, huzurlu ve dingin hissedersek o zaman peşi sıra mutluluk geliyor ve bizi buluyor. Ama sürekli değişmeye kendimizi zorlarsak, karşımızdaki insanın kalıplarına girmek için çaba harcamaya başlarsak, kendi kodlarımızdan, orijinal doğamızdan uzaklaşmaya başlarsak, işte o zaman bir bataklığın içerisinde yavaş yavaş kendimizi sürüklemiş oluyoruz ve bunu çoğunlukla da kendi ellerimizle yapıyoruz.
Umarım bu kısa videoda ilişkilere dair, özellikle ilişki bataklığı dediğimiz bu kavramın altını dolduracak kadar ana hatlarıyla pek çok şeyden bahsedebilmişizdir ve güzel fikir vermiştir. Mutlu olmak istiyoruz. Hepimizin istediği şey bu. Hiç kimse bir ilişkiye mutsuz olmak için başlamıyor. Hiçbirimiz böyle bir psikopat değiliz yani. Daha mutsuz olayım, hayatımı mahvedeyim, her şey tepetaklak olsun. İşte ben çok mutluyum, biraz kendimi mutsuz etmek için bir ilişkiye başlayayım demiyoruz. Fakat bu işte perşembenin gelişi çarşambadan kendini belli ediyor. Problemler ben buradayım ve geliyorum diyor. Ama biz bunları görmezsek o ilişkide kaldığımız süre içerisinde bir hafta, bir ay, 3 ay, bir yıl ayrılmak, problemleri çözmek, bir şeyleri noktalamak çok daha zor olabiliyor. Bu yüzden yapmamız gereken şey, eğer şu anda hali hazırda var olan ilişkimizde bir problem varsa bunu çözmek için bir profesyonel destek almak. Çözemiyorum, hemen bitireceğim diye düşünmek de doğru değil. Çözebileceğin düğümü kesme ama düğüm çözülebiliyorsa da o zaman onu çözmek için bir şeyler yap. Ama özellikle başlangıç aşamasında sıkıntılı bir ilişki içerisinde kendinizi gördüğünüzde ilk bir hafta, ilk birkaç hafta, ilk bir ay içerisinde bazı şeyleri fark ettiğinizde ve değiştiremeyeceğinizi anladığınızda o zaman ne kendinizi üzün ne karşı tarafı üzün ve yıpratın. Gerektiği yerde doğru bir şekilde bitirmeyi de öğrenin. İşte bu videodan çıkacak belki de ana mesaj bu olacak. Görüşmek üzere.